Hepinize merhaba arkadaşlar, ben YouTube Asmıyorum. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz üzere e, Premiere, Adobe Premiere Pro'dayım. Diyeceksiniz ki bu Premiere Pro ne işe yarıyor? Benim yapmış olduğum highlights'ları ben buradan yapıyorum. Video editlerini, e, işte her şeyi ben buradan yapıyorum. Şimdi mesela atıyorum buraya on yedi dakikalık çekmiş olduğum bir Minecraft videom var. Siz buraya herhangi istediğiniz bir videoyu da atabilirsiniz. Buradan çıkıyor işte, şuradan bunu büyütüp şöyle küçültebiliyorsunuz da. Şimdi arkadaşlar e, hemen buradan temel şeyleri size göstereceğim. Buradan videoyu başlatıyorsunuz. İşte burası çok ihtiyacına yaramaz yani. Burada bir tek videoyu başlatıp bitirirsiniz. Ee, onun haricinde mesela bu Razor Tool. Bununla kesimler yaparsınız. Nasıl kesimler? Atıyorum. Ee, şurada bir hata oldu. Bu Razor Tool'u alırsınız. Bunu tam getirirsiniz, kesersiniz. Burayı açarsınız. Mesela bu geri kalanın bizim ihtiyacımız yok. Fakat bu geri kalanından bizim e, sadece sesi silmemiz lazım. O zaman da gençler buradan geliyoruz gene bu şeye. Daha sonrasında sağ tıklıyoruz. Unlink diyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere bunlar ses ve şeyi ayırdı, ayrıldı. Fakat bunlar kesilmiş olduğu için bunlara işlemedi bu. Ben bunun görüntüsünü basıyorum. Del diyorum. Delete. Tamam mı gençler? Sonra burada da delete dedim, bitti. Sonra orası gitti. Burayı da böyle alıyorum, koyuyorum. Tamam. Şimdi atıyorum. Ee, hemen şuradan bir bakalım. Şunu bir koyayım. Benim bazı videolarımı izlemiş olanlar iyi bilir. Mesela ben bir tane bulmuştum, hemen onu bulmaya çalışayım. Mesela şu olur mesela. Mesela şu tam burada çıksın. Tamam mı gençler? Şu hemen bir yapsın, bekleyelim. Tamam. Okey. Şimdi bakın gençler, tam burada karşımıza böyle bir şey çıkacak. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne? Şimdi bakın. Ee, hemen şuradan ee, bir saniye şu sesleri hemen ayırayım. Unlink sesi delle, tamam. Şimdi bakın bu burada bunu videonuzun başına koyabilirsiniz. Herhangi bir yere koyabilirsiniz. Bakın. Şu an birazcık kasıyor olabilir. Ee, şu an çünkü daha şey yapmadı. Ne denir ona? Heh, tamam. Şimdi bu browse yerinde bu Essential Graphics yerinin nasıl açıldığını da göstereceğim videonun sonlarına doğru. Burada bunu aldınız, sürüklediniz, istediğiniz yere koydunuz. Ama Lich Play yazıyor burada. Şimdi ben o yazıyı atıyorum. Ee, mesela şu Lich Play basıyorum bir kere. Sonra edit geldi. Mesela bu Lich yazan yere Ee, dur bir saniye. Hasmiyon yazdım. De OK'ye bastım. Daha sonra bunu birazcık geri aldım. Hasmiyon play oldu. Mesela görüyor musunuz? Şunu nasıl tutturabilirim? Heh. Hasmiyon play oldu. Bu play yerine de katıl, abone ol yazıyorum. Bu arada katıl butonumuz da eklendi. İsterseniz bana destek vermek isterseniz katılabilirsiniz. Her ayrıcalık yazıyor orada. Kat Hasmiyon katıl abone ol yazdı. Şimdi diyeceksiniz ki bu renkleri ben sevmiyorum. Mesela buradan şu rengi alıyoruz. Ee, mesela hatta bir saniye şöyle yapalım. Şuna basalım, direkt kırmızı renk yapalım mı? Kırmızı renk olsun. Severiz kırmızı rengimizi. Hemen basalım. Görmüş olduğunuz üzere bu taraf kırmızı renk oldu. Mesela Highlight Color. Neresi turuncu? Şu görmüş olduğunuz şuralar. Buralar turuncu. Şimdi buna da basıyoruz. Orayı da ne renk yapalım? Beyaz yapalım mesela. Türkiye rengi olsun. Görmüş olduğunuz üzere e, bitti. Bitmedi daha doğrusu. Şimdi birazcık daha aşağıya iniyoruz. Hatta bu arada size şunu da söyleyeyim. Şuradan e, bunun hızını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şimdi buradan başlatayım ben videoyu. İzleyin. Buradan hemen geldi. Şu an ben bunu şu an daha kasıyor çünkü daha renderini almadı. Anlatabildim mi bilmiyorum. Şu an daha renderini almadığı için böyle hız kasarak oluyor birazcık. Kusura bakmayın. Buradan siz hızını ayarlayabiliyorsunuz Animation Speed'den. Ve e, size hemen şunu da söyleyeyim. Diğer arkadaki renkleri değiştirmeyi de. Aşağı iniyorsunuz. Mesela bu renkte neler var? Mesela şunu bir yeşil yapalım. Hatta değişik su yeşili gibi bir renk oldu. Mesela bakın. E, yoğun açık mavi olan renkleri böyle yaptım. Beyaz nereler var? Şu görmüş olduğunuz kareye, dikdörtgene benzeyen şeyler. Buradan beyaza basıyoruz. Bunu da mesela turkuaz yapalım. Görmüş olduğunuz üzere turkuaz oldu. Bu subtitle da şu yazının rengi diye umuyorum. Evet, yazının rengiymiş. Buradan da işte blur'unu blur'unu ayarlıyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere. Arka taraf blurlayabilirsiniz isterseniz. Ama ben blurlamanızı tavsiye etmiyorum. Yani tabi blurlayabilirsiniz. O sizin seçeceğiniz bir şey. Ee, tekrardan ben size şunu söyleyeyim. Browse yerinden istediğiniz her şeyi alıyorsunuz, tutuyorsunuz, koyuyorsunuz. Bu kadar basit. Bunlar çıkıyor karşınıza, onları önemsemeyin. Mesela şimdi burada your title here. Bak, direkt açıldı edit kısmı, ben yapmadım. Fakat burada e, birazcık daha karışık olur. E, önceki gibi basit olmaz en azından. Burada direkt gelirsiniz şuraya. Silersiniz. Ne yazalım mesela? Gene buraya katıl yazayım. Katıl Hasmiyon yazalım hatta. Episode kısmına da abone ol yazalım. Abone ol yazdık. Şimdi diyeceksiniz ki bu renkler birazcık şey değil mi diyeceksiniz. Ne denir buna? Gene size öğrettiğim gibi burada rengini ayarlayabiliyorsunuz. İşte mavi olmasını istemiyorum ben. Kırmızı olsun. Mesela hangi renk kırmızı olacak? Ol hadi. Seni bekliyoruz kank. Bir saniye fil. Allah Allah, niye olmadı, hemen bakıyorum. Heh, Hasmiyon'u. Burada bir e, siyah yapalım. Ama gözükmez. Hasmiyon siyah yaparsak gözükmez. Saçma kafa. Kırmızı yapalım. Şöyle açalım. Orada giderken oldu, kusura bakmayın be. Hemen tam şunun orta. Heh, bakın şu an çok güzel gözüküyor. Ee, bunun rengi şuradan mı değiştiriliyordu? Aynen. Hemen bu bu arka plan yerini mesela şu arka planını kırmızı yapabiliriz. Ee, bunu Kenk hadi he. Bunu beyaz yapabiliriz yazımızı. Yok, bu kenarlarına stroke ekleyebiliriz. Stroke gölge demek gençler bu arada bilmeyenler için. Shadow da ekleyebiliriz. Mesela kırmızı rengi kırmızı shadow ekledim. Ee, dikkat ederseniz şu shadow'un rengini ben birazcık, shadow şunlar yani. Mesela şuradan şunu birazcık arttıralım. Şu, buradan işte bunun şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunu da kullanmayı tercih ediyorum daha çok. Burada da o shadow'un blur'unu ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle şöyle. Bu blur da kalsın şimdi. Bu o arkadaki shadow'un e, ne denir ona? E, no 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 ha. Bakalım. Toggle animation for opacity. Yani bunun şeyi ne denir? Opaklık. Opaklığı gibi bir şeyi. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ve e, hemen şuradan browse kısmına geçeyim. Browse kısmında da gençler my buraya siz istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. Mesela ben eklemiş miydim YouTube'la alakalı şeyimi? Daha eklememişim. Tamam, ben size şeyi de tanıtmamı ister misiniz? Şu an ben farklı bir uygulamadan kayıt alıyorum. İsmi Maviva olması lazım. Maviva gibi bir şey olması lazım. Hatta hemen bakayım şuradan. Ee, bakamadık, çaktırmayın. Tamam, Maviva gibi bir şey. Ee, bunun da edit kısmı, edit şey var. Bu da çok efsane bir şey. Ee, şimdi ben size hemen şuradaki diğer şeyleri de göstereyim. Burayı mesela şurayı şöyle boş bir sahne olsa aslında. Ha, hatta bir sahnem var mesela. Burada T Type Tool. Yani bunu zaten hepiniz bilirsiniz. Mesela ben şuraya bir yazı ekleyeyim. Buradan yaz, yazınızı da ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi göstereceğim. Mesela ne yazalım buraya gene? At Yok, at sürme yazmayalım. Buraya da abone ol, abone ol yazalım. Tamam. Şimdi mesela diyeceksiniz ki atıyorum bazı yerlerde, hatta size şöyle göstereyim. Atıyorum otomatikman bu renk yeşilde kalmıştır. Hadi ol kank. Niye olmuyorsun? Çektirmeyin. Olmadı. Bir daha bakalım hemen. Hmm, kenki. Ha tamam. Mesela. Kanka çaktırma bak, şu an rezil ettin beni. Hadi lan ol. Niye olmuyorsun? Neyse siz anladınız. Buradan onun rengini değiştirebiliyorsunuz. Ben niye değiştirmedim anlamadım. Bu arada benim de çok üst düzey yok. Bilebildiğim bütün şeyleri size söylüyorum sadece. Şimdi bakın. Tamam. Şimdi bu bitti. Nereden diye? Gençler unuttuk. Her şeyi unuttuk. Bu arada burada da kendi e, şeylerinizi yap- yapabiliyorsunuz oraya. İşte ne denir ona? Hmm, kendi ne denir ya? İsmini unuttum. Kendi siz böyle efektlerinizi yapabiliyorsunuz. Atıyorum işte mesela şu. Bu işte üniversitede okuyan e, kişiler için mesela atıyorum buraya proje name'imizi yazalım. E, mesela ne olsun? Katıl. Aa, şuradan Türk ya bunu siz yapabiliyorsunuz. Ben şu an yapamadım. Mesela şurayı silip katılmayı unutmayın. Mesela buraya katılmayı unutmayın yazdım. Not olarak da aşağıya e, ayda ödenir. Ya da yok, öyle yazmayalım. Not olarak ne yazalım mesela? Kalp diyelim. Kalp yazalım. Böyle yapabiliyorsunuz. Ee, bir de şunun geliş efektini de sizlere göstereyim hemen. Şöyle geliyor. Gel kank. Niye gelmiyorsun herhalde? Böyle gelebiliriz. Bunu siz de ayarlayabiliyor musunuz? Onu tam olarak hatırlamıyorum. Bir tane daha efekt göstereceğim. Bunu da çoğu filmlerde kullanılır diye düşünüyorum. Yani film yapacak olsaydım herhalde bunu kullanırdım. Hatta filmlerde kullanılır diye biliyorum. Böyle yukarıdan aşağı geliyor değil mi bu? Ha yok, aynen bu filmlerde filan kullanılıyor da, daha çok. Mesela buraya da şey yazalım. Ne yazabiliriz ki gençler? Telefon yazalım. Telefon yazdık. Hatta durun, yapımcı. Yapımcı yazdık. İşte Allah, yanlış yaptık. Yapımcı yazdık. Buraya da yapımcı olarak Hasmiyon yazalım mesela.
Hasmiyon. Has, yazamadık, çaktırmayın. Ben okuma ben okuma yazmayı unutmuşuz. Okula gitmiyoruz. Okuma yazmayı unutmuşuz. Hasmiyon yazdık değil mi? Aynen. Tamam. <laughs> Mesela şuradan ona stroke ekleyebilirim ama stroke gözükmeyecektir. Çünkü doğal olarak gözükmemesi normal. Şunu ben bir silersem daha güzel olur. Aynen. Tamam. Şimdi mesela Hasmiyon, bakın burada bunların detaylı, mesela atıyorum siz yanlışlıkla bu Hasmiyon'u şeyini değiştirecekken e, mesela Hasmiyon küçük zaten, onu birazcık zor tıklarsınız, tıklayabilirsiniz ama diyelim ki tıklayamıyorsunuz. Bu sağ tarafa geliyoruz ve burada Hasmiyon var. Hasmiyon'a basıyoruz. Burada Hasmiyon'un bütün özellikleri yazar. Örneğin Hasmiyon reisimizi hemen, oğlum bak sinir etmeye başlıyor ha kank. Aleykümselam. He bakın oldu. Helal. Şimdi bakın buradan boyutunu ayarlıyorduk değil mi? Aynen bakın Hasmiyon. Şu yapımcı reisimizi birazcık bir... Ben orada mesela ona tıklayamadım yapımcı reisimizi. Yapımcı reis sen yat aşağıya. Şimdi ben şunların hepsini bir küçülteyim. Mesela buradan bunları küçülttük. Atıyorum Hasmiyon yazdık. E bir de buraya ben Hasmiyon'un ne emeği var bu videoda? Diyelim ki Hasmiyon diye biri var. Hasmiyon'un bu videoda ne emeği var? Hasmiyon'un emeği ne olsun? Yemek yemek olsun. Yemek yedi. Tamam mı? Heh, tamam. Yemek yedi gene basıyoruz. Şuradan boyutunu ayarlıyorsunuz bu arada şunun. Böyle ayarlayabilirsiniz. Ama ben mouse ayarlamayı tercih ediyorum. Şuradan hemen yemek yediye bastık mı biz? Bu arada isterseniz şuradan mesela yemek yediği görünmez yapabilirsiniz. Şu göz işareti var ya gençler. Oradan yapımcıyı basmıyorum. Her şeyi böyle görünmez yapabilirsiniz. İstediğiniz şeyleri açabilirsiniz bir tek. Hatta ben öyle yapayım şimdi gençler sizler için. Yapımcıyı da kapat. Tamam. Mesela Hasmiyon yemek yedi. Buradan ben onu düzenlemek istemiyorum. Yemek yediği büyütmek istiyorum değil mi gençler? Şöyle. Ay render alma oğlum şimdi ya. Bir sakin ol kank. Heh. Şunu bir seç. Tamam. Şimdi diyeceksiniz ki oralar çok karmaşık. Ben bunu nasıl daha kısa yoldan düzenlerim? O zaman sizde bu gene Type Tool'da takılmış olacaktır. Siz buradan geleceksiniz. Selection Tool. Gene onu açacaksınız. Bakın görüyor musunuz? Bunlar açıldı. Bunları böyle istediğiniz gibi küçültebilirsiniz. Yalnız dikkat edin, bu çok hassastır. Yani bayağı hassastır hatta. Mesela şurada yörüngenizi görebilirsiniz. Ee, bunun şeyini buraya alırım. Mesela atıyorum bununkinde. Şuraya alırım. Şuradan hemen onu da bir... Tamam. Şimdi bakın. Görmüş olduğunuz üzere bu bir daha videonun sonuna kadar değil. Bunları ayırdım ya gençler. Bakın burada iki tane oldu. Bakın buraya parantez de attık. Şimdi size şunu da söyleyeyim.
Admaker ne işe yarıyordu? Onu hatırlamıyorum. Çaktırmayın be. <clears throat> Mesela ben şunu der, e, silmek istiyorum. Atıyorum çok şey oldu, kaba durdu burada abone ol yazısı. Ha, çok kötü, sade bir şey oldu diyelim ki. İsterseniz buna <clears throat> şöyle e, bir saniye, şuradan bir şuna dokunmayalım. Tamam. Abone ola gelelim. Şimdi bakın, stroke'u yok bunun bir kere. Buna bir stroke ekleyelim bence. Stroke'unu bir yeşil değil siyah yapalım bence bir stroke'unu. Şimdi stroke ayarlama yeri neredeydi? Hemen bakalım. Distance. Tamam. Şimdi bakın şuradan bunun e, görmüş olduğunuz üzere hafiften şu, görüyor musunuz şu şeyi gençler? Göremiyor olabilirsiniz büyük ihtimalle. Bakın bir kararıklık var. O kararıklığı ayarlıyorsunuz. Gölge gibi bir şey. Mumun o kararıklık böyle daha güzel görürsünüz. Bakın şöyle. Stroke denilmiyor galiba buna, tam olarak bilmiyorum. Buradan eh, bu stroke'un şeyi işte bu e, blur'u. Blur gibi bir şey. Bu blur'u netleştiriyor diye hatırlıyorum. Mesela bakın. Şimdi size farkı göstereyim hemen. Tamam. Şimdi bak. Şu an aynılar değil mi? Bir fark yok ama ben buradan stroke'u kaldırsaydım, Shadow'u kaldırsaydım, katıl böyle mi yazalım? Yani siz böyle mi yazı isterdiniz? Böyle mi yazı isterdiniz? Yani her, eminim ki herkes <clears throat> böyle yazı isterdir. Yani bu videoyu da gençler burada bitiriyorum. <clears throat> Eğer bu tarz e, Premiere videolarının devamını istiyorsanız yazabilirsiniz ve bir dahaki videoda da düşünüyorum Hug nasıl yapılır onu öğretirim. Görüşmek üzere.